Yani şimdi soru gazeteci sorusu olarak söylüyorum. Kimseye hasta falan da demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Çünkü karşımda bir hekim oturuyor. Bir psikiyatristin karşısında öyle hasta falan laflarını çok dikkatli kullanmak lazım.
Şimdi biraz önceki soruyu cevaplayacağım.
Buyurun.
Onu bir tarafta tutalım.
Buyurun.
Bu hasta ve normal kavramına da bir açıklık getirelim. Ben yıllarca bana gelen, benim karşımdaki kırmızı koltuğa oturan herkese hastam dedim.
Hmm.
Çünkü bu bir doktor terimidir. Yani fizik tedavici de ona hastam der, cerrah da ona hastam der, cildiyeci de ona hastam der. O benim hastam der. Bu bir doktorca, tıbbi bir terim gibidir. Ama şöyle söyleyeyim, eğer e, psikiyatriye gelenlere akıl hastası, deli ya da benzer bir şey, bir isim takıyorsak, psikiyatriye gelen insanlar toplumun en akıllı kesimidir. Çünkü artık gördüğünüz gibi psikiyatriye insanlar kendi randevu alıyor, gelmeye kendi karar veriyor. Yani bir sorunu olduğunu fark ediyor. Bir insanın bir sorunu olduğunu fark edebilmesi zaten onun toplum ortalamasından daha üstün, daha içgörüsü yüksek falan bir insan olduğunu gösteriyor. Benim hastalarım bilir benim böyle dediğimi. Bir de hastalarıma çok bir düşkünlüğüm vardır benim. Yani onları çok severim. Onları inciteceğim diye ödüm kopar. Ve onlarla çok ilgilenirim. Ee, şey gibi, ben biraz kişiliğimle mi ilgili bilmiyorum. Hani evinize bir misafir gelmiş. Siz nasıl karşılarsanız, ben e, geçen ay e, meslekte ellinci yıl plaketimi aldım.
Maşallah.
E, ne güzel değil mi? Evet, maşallah bence de. E, elli yıldır hasta bakıyorum. Hacettepe'de bakarken de, e, benim muayenehanemde bakarken de, madalyon klinikte bakarken de ben her birini kapıda karşılarım. Ben şöyle oturarak, daha benim hiçbir hastam içeri girmemiştir. Ben onu gider kapıda karşılar, elini sıkar, o oturmadan oturmam. Ve bu konuda da hiçbir ayrım yapmam. Hatta yine burada da bir şey anlatayım size. Ee, bundan yıllar önceydi. Ee, bir bakanın eşi geliyor bana. Ee, önemli bir bakan. Ee, o nedenle de polisler, korumalar filan eşliğinde geliyor ve hanımefendi görülmek istemiyor. Çok doğaldır. O zamanlar böyleydi işte. Ben o kadar mutluyum ki şimdi, yani psikiyatriyi artık halka tanıtabilmede biraz da olsa bir payım oldu. Ve insanlar artık psikiyatriye geldiğini filan saklamıyor, övünerek söylüyorlar. Neyse, o zaman öyle değildi.
Şimdi o hasta geliyor, o anda da bizim kapıcının kızını getiriyorlar bana. Ve o da bana bir sorun nedeniyle geliyor. Şimdi kapıcının kızı da geldi. O bakanın eşi de geldi. Hiç unutmuyorum o günü. Fakat bakanın eşi şöyle geliyor. Bir siren çalıyor polisler, bütün mahalle ayağa kalkıyor. Yani aşağıda böyle birçok dükkanlar falan var benim muayenehanem. Şimdi hepsi dışarı çıkıyor. Ne oluyor diye. Çünkü bir şey oluyor. Siyah arabalar geliyor. İçinden hanımefendi iniyor. Bu nereye gidiyor diye herkes peşine bakıyor filan. Ve hanımefendi bana diyor ki aman ha sakın söylemeyin buraya geldiğimi diyor.
Kendiniz söylüyorsunuz diyeceksiniz.
Ee, her neyse bunu şunun için anlatıyorum. Ve o zaman o kadar bir canım sıkılmıştı ki o hanımefendiye dedim ki gayet tabii, gayet tabii. Siz söylemedikçe ben söylemem ama siz biraz oturun. Ben şu hastaya bakayım sonra sizi alacağım. Ve o kapıcının kızını aldım neyse. Çünkü benim için benim topluma bir katkı sağlıyorsam kitaplarımda bilmem okuyanlar ya da dizilerde izleyenler bunu fark ediyorlar mı? Ben hep insanları eşitlemeye çalışırım. Yani onun daha parası var, onun daha mesleği var, o daha köylü de, bu daha şehirli de falan. Benim için insanların tamamı aynı saygıyı görmeye, hepsi bunu hak ederler. Ve ben hepsine aynı saygıyı gösteririm. Biraz da ailemizden biz böyle öğrendik. Yani kardeşim bile geldiğinde ben aman aman diye kar, ama o da beni böyle karşılar. Bu güzel bir alışkanlık doğrusu. Keşke herkese bunu yapabilsek. Ee, bunun hep altını çizmek istiyorum. Ben bizim insanımızı, okumuşunu, okumamışını, okuma yazması olmayanını, profesörünü, işte efendim kuru ekmek yiyenini, e, saraylarda hepsini tanıyorum. İşte bunları hastalarım tabii tanıttı bana. O kadar çok anlattılar ki kendilerini ve ben o kadar çok şey öğrendim ki ülkemizle ilgili, insanlarla ilgili, iç dünyalarla ilgili. Ya da mesela şöyle zannederdim. Gençken gerçekten böyle zannediyor insan. Yani bu çok daha okumuş, üniversite mezunu falan, bu çok daha iyi anlar, daha iyi bilir. Hayatla ilgili felsefeleri falan çok daha nettir. Öbürü okumamıştır, bilmiyordur, köyde yaşamıştır. Dünyayı tanımıyordur, bu bir şeyden anlamaz. Mesela bunun da böyle olmadığını o sarı çizmeli Mehmet Ağalar bana öğrettiler. O kadar ciddi, o kadar derin, o kadar içten bakışları vardı ki hayatına. Yani şunu söylemek istiyorum. Hayata hepimiz bir anlam vermek isteriz ya.
İşte bu anlamı ne kadar derin verebilirseniz siz o kadar değerli, o kadar derin bir insansınız anlamına da gelir bu. İşte bu toplumu iyi tanımam bir, psikiyatrist olmam iki. Toplum bizim toplumumuz ama bakın. Ne ister? Nasıl bir kitabı okumak ister? Nasıl bir konuyu, nasıl karakterleri ve hangilerinde kendini bulur ve o tanıdık hisseder onlarla? Hep bunların üzerinden yürüyorum buraya gelebilmek için. Ve bu konuda da birkaç şey söylemek istiyorum. Mesela bizim toplumumuz, bir isim takacak olsak hüzün toplumu.
Şimdi onu soracaktım. Bu kadar iyi tanıdığınız bir toplum. Ya Türkiye bir insan olsa ve sizin karşınıza gelip otursa kliniğinizde. Ona ilk ne söylersiniz?
Ona ne söylerim değil de onu nasıl tanımlarımı size anlatayım.
Hayır, sonrasında teşhis soracağım da o yüzden soruyorum.
Ha, e, bizim insanımız bir kere duygu olarak hüzünün çevresinde dolaşır. Yani hüzün nasıl bir duygudur? Ee, acının daha hafiflediği, içinde hafif bir mutluluğun, sevincin de olduğu böyle bir duygudur. Yani karışık bir duygudur ama şey ağırlıklıdır. Yani daha acı tarafında ağırlığı vardır. Bir kere bizim toplumumuz hüzün toplumudur. Bizim toplumumuz e, huzuru sever. Mutluluğu değil, huzuru tercih eder, sükuneti tercih eder. Hayatın anlamını arar, kendini arar, düşünmeyi sever. Mesela Amerikan toplumuyla şöyle bir mukayese yapacak olursak, biliyorsunuz onlar haz toplumu. Yani acıdan kaçalım, olabildiği kadar işte en yakınımız bile aniden vefat etse bunu bir an önce işte hemen siyahları giyelim, götürelim, gömelim. Sonra işte belli ritüelleri var, bunları gerçekleştirelim ve ertesi gün sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam edelim. Ee, ama başka ne yapalım? İşte eğlenceye gidelim, partiler yapalım, sabaha kadar eğlenelim, müziğin en hızlısını dinleyelim, filmin en heyecanlısını dinleyelim, en korkuncunu dinleyelim, bizi etkilesin. Ee, işte efendim kitabın e, ya bizi çok heyecanlandırsın ya da hemen ne mesaj veriyorsa çabucak versin, yani çabucak anlayalım, bitsin gitsin. Bizi de fazla düşündürmesin, oyalamasın toplumudur.